Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. İngilizce A bir konularımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son geçmiş zaman past simple'da düzenli fiil yapısını görmüştük. Şimdi geçmiş zamanda düzensiz dediğimiz, yani sonuna ed takısı veya d takısı almayan, bütünüyle değişen fiillerin örneklerine bakacağız. Çünkü iki türlü geçmiş zaman yapabiliriz. Biri düzenli fiillerle, yani sonuna ed takısı veya d takısı, D harfi alan ifadeler çoğunlukla ed oluyor. Ed dediğimiz İngilizce'de. Bir de değişen fiiller var arkadaşlar. Bunları kullana kullana öğreniyoruz. Yani tekrar ede ede bunlar bizde yerleşiyor. Dolayısıyla ben bu fiillerden bir kısmını, dört tanesini örnek olarak seçtim ve birer tane örnek yaptım geçmiş zaman cümlesi olarak. Bunları çalışa çalışa, tekrar ede ede geçmiş zamanda değişime uğrayan düzensiz fiilleri, irregular verbs dediğimiz, düzensiz fiiller dediğimiz fiilleri öğreneceğiz. Bu şekilde tekrar ederek, pratik yaparak. Örnek fiillerimizden ilki be, olmak fiili biliyorsunuz. Bunu biz durum cümlelerinde kullanırdık sıklıkla ve am is are olarak geniş zaman cümlelerinde. Mesela I'm a student derken ben bir öğrenciyim diyorum. Aslında oradaki am, I öznesine göre, ben öznesine göre çekimlenmiş, değişime uğramış be fiilidir. He is a student derken bir erkekten, bir kişiden bahsediyorum. Onun öğrenci olduğunu söylüyorum. Orada be am olmuyor, is oluyor. He, she, it ile beraber is oluyor. Eğer they are students dersem, onlar öğrenciler dersem ne oluyordu? Bakın oradaki be are'a dönüşüyordu. İşte bunun geçmiş zaman versiyonu, yani was, were ifadelerine bakacağız. Mesela örneğimizde we, biz, were at home, biz evdeydik diyorum bakın. We are at home dersem ne diyorum? Ne demiş oluyorum? Evdeyiz. We are at home. Ancak we were at home derken evdeydik. All day, tüm gün demek all day. Yesterday, dün demek. Dün tüm gün, yani dün gün boyunca evdeydik diyorum. We were at home all day yesterday derken. İkinci düzensiz fiil örneğimiz drive, sürmek, araba sürmek, yola çıkmak anlamına da gelebiliyor. Bunu biz geçmiş zaman cümlesinde kullanmak istersek ne yapıyoruz? Drove oluyor arkadaşlar. Bakın drove.
We drove to the airport. Biz havalimanına, havalimanına doğru yola çıktık. Yani sürdük anlamına geliyor. Mesela we drive ya da we are driving, şimdiki zaman yapmak istersem to the airport dediğimizde havalimanına sürüyoruz. Havalimanına gidiyoruz anlamına geliyor. Burada da we drove to the airport, havalimanına gittik. Havalimanına sürdük veya havalimanına doğru yola çıktık anlamına gelen bir cümle. Drive, drove'a dönüşüyor. Üçüncü fiilimiz go, gitmek. Geçmiş zamanda ne oluyor? Went oluyor. Dolayısıyla ben go ile ilgili bir cümle yapmak istediğimde geçmiş zamanda onu went'e çeviriyorum. He went to work by bus yesterday. Bakın üçüncü tekil şahıs o'dan bahsediyorum, bir erkekten. O gitti diyorum, to work. İşe gitti. By bus. Bakın bir vasıta ile derken by ifadesini kullanıyoruz. Otobüs demek bus. By bus. Otobüs ile işe gitti. Yesterday. Dün. Geçmişten bahsediyorum. Dolayısıyla he went to work. Go fiilinin geçmiş zaman hali went'i görüyorsunuz. He went to work by bus yesterday. Dün işe otobüsle gitti cümlesi. Make yapmak. Geçmiş zaman cümlesini kullanmak istersem, geçmiş zaman anlamı vermek istersem made oluyor arkadaşlar. K D'ye dönüşüyor. They made a cake for the party. Onlar yaptılar bir pasta, bir kek parti için. Onlar parti için bir pasta yaptılar. They made a cake for the party derken. Dolayısıyla make fiilini make a cake, pasta yapmak, kek yapmak anlamında. Ancak geçmiş zamanda kullanmak istersem they made a cake for the party diyorum değerli arkadaşlar. Evet. Dediğim gibi dört tane fiil örneği seçtim. Bunlardan çok var arkadaşlar. Birçok fiil var. Get, got oluyor. Drink, drunk oluyor. Onlarca, yüzlerce örneği var. Dolayısıyla bunları teker teker öğrenerek, örnekler halinde, cümleler içerisinde öğreneceğiz. Bu şekilde pekiştireceğiz. Irregular verbs dediğimiz düzensiz fiilleri geçmiş zamanda işlerken İngilizce'de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.